Nasıl geçti kızım? Evlenmek istedi hem de hemen.
Ay Allah'ıma şükürler olsun.
Anne o ne demek şimdi? Yani beni beğendi, istedi diye her şey tamam mı? Yani benim hissettiğim şeylerin hiçbir önemi yok.
Olmaz olur mu kızım? Sen ne dedin?
Olmaz dedim.
Neden kızım? Hani benim için deneyecektin?
Denedim. Anneciğim denedim, gittim, tanıştım. Ama böyle olmaz. Tanımadığım, etmediğim biriyle evlenemem anneciğim. Hangi çağda yaşıyoruz Allah aşkına? Bak ben buradayım. Hep senin yanındayım. Bir süre sonra gideceğim, sonra tekrar geleceğim. Ama bırakmıyorum ben seni.
Gideceksin yani yine.
Hep geleceğim ama.
Zeynep, yeter ama. Gelmedin, aramadın. Umarım geçerli bir açıklaman vardır.
Faruk, ben kendimi iyi hissetmiyorum. Arayacağım seni sonra. Anlayış gösterirsen sevinirim. Bir süre beni kendi halime bırak ne olur. Anne. Anne yapma böyle ama. Bak git tanış dedin, tanıştım işte, oturdum konuştum ama olmaz. Daha okulum bitecek. Mesleğimi elime alacağım. Evliliğin sırası değil ki.
Faruk'a evet dedin ama. Mehdi'nin ne eksiği var Faruk'tan? Tam tersi. Fazlası var.
Anne. Bak Faruk eğer sadece ikimizken baş başayken böyle bir teklifte bulunsaydı belki evet bile demeyecektim. Bu konu Mehdi ile de Faruk'la bir ilgisi yok ki. Konu benim kendi ayaklarımın üstünde durmam.
Engel mi Mehdi? Çalışma mı dedi? Okullusun diye istemem mi dedi? Demez. Senin asıl meselen benim kızım. Ben seçtiğim için burun kıvırıyorsun Mehdi'ye. Bir de çocukmuşum gibi avutuyorsun beni. Aklım ermez benim tabii.
Anne.
Anne bak yanlış anlıyorsun. Yapma böyle.
Hiç de değil. Bir görüşürüm, sonra atlatırım annemi demişsin. Besbelli. Aynı Nermin gibi. Sen de tepeden bakıyorsun bana.
Anne bak lütfen, lütfen yapma. Böyle şeyler söyleme lütfen.
Hani benim yüzümü güldürmeye gelmiştin? Daha bugün geldin. Yakında giderim diyorsun. Sen sanıyorsun ki seni öbür annen yedirdi içirdi değil mi? Ben de sana dayak yedirmedim. Ama senin için dayak yedim. Sen o evde mutlu ol diye ben kendimi siper ettim babana. Baban sana dadanmasın diye ben ömrümü verdim. Ömrümü.
Anne senin emeklerin boşa gitmedi ki. İşe başladığımda ben...
Mesleğin sana para kazandırmaya yeter ancak. Benim kaderimi yenmeye değil.
Ben hepimizin kaderini değiştireceğim. Okulum bitmek üzere mesleğimi elime alacağım. Seninle yaşamak için evlenmeye ihtiyacım yok ki.
Ya o Nermin bizi rahat bırakır mı kızım? Bırakmaz. Faruk'la alıp götüremedi. Kendi alıp götürür başka diyarlara.
Anne sen de gelirsin. Birlikte oluruz.
Ben dilini insanını bilmediğim yerde çürürüm kızım. Bak, ben sana bizi zengin et demiyorum ki. Bizi köşklerde yaşat demiyorum. Ben aile olalım diyorum. Ben ölmeden torunlarımı görmek istiyorum. Ben sana veremediklerimi onlara vermek istiyorum. Ben evine dön diyorum. O Faruk'la Nermin senin ailen gibi olurlar mı kızım? Onların görgüsü başka, yediği içtiği başka, örfü adeti başka. Ben yıllarca öyle insanların yanında çalıştım. Sana orada huzur, mutluluk yok. Sen onlar gibi değilsin. Olamazsın. Senin kökün bura. Mehdi'de bulup bulabileceğin en iyi kısmet. Artık kaderine katlanmasını bil kızım.
Anne. Bak bunu duymak senin canını yakıyor biliyorum ama Nermin annem de benim annem. Bana çok emek verdiler. Verdikleri emeği karşılıksız mı bırakayım? Ben sadece burada kalamam ki. Onları yalnız bırakamam. Ben onları çok seviyorum.
Onlar da seni sevselerdi, seni öz annenle babandan koparırlar mıydı? Seni bizden bucak bucak kaçırırlar mıydı? Sen onların oyuncağıydın. Sevimli, akıllı oyuncak. Nermin Hanım'ın bakın benim de kızım var diye arkadaşlarına hava attığı bir oyuncaksın sen. Onlar seni gerçekten sevselerdi nüfuzlarına geçirmezler miydi ha? Onlar seni okuttu. Onların milyarlarının zekatıydın sen. Şimdi de görevleri bitti.
Anne.
Ne kadar anlamak istemesen de onlar da benim ailem.
Sen bugün yarın anlayacaksın. Onlar senin ailen mi? Neyin? Neyse kızım. O Nermin benden şanslı tabii. Onun yanında büyürken hep onun sözünü dinledim. O ne derse onu yaptım. Şimdi Sakine aile olalım diyor. Yuva kuralım diyor. Mehdi ile evlen diyor. Yine kötü Sakine. Yine cahil. Sakine.
Anne sen hiç beni dinlemiyorsun ki.